Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bursa'nın harika bir tatlısı olan süt helvası yapıyoruz. yüz gram tereyağını tenceremize alıyoruz. Üzerine bir su bardağı un ilave ederek sadece kokusu çıkana kadar kavuruyoruz. bir litre sütü ekleyip iyice karıştırıyoruz. Sütü hızlı bir şekilde koyarsanız daha rahat karıştırırsınız. Aynı zamanda topaklanmasını da önlemiş olursunuz. bir adet yumurtanın sarısını ve bir buçuk su bardağı şekeri ilave ediyoruz. İyice karıştırıyoruz. Daha sonra bir paket vanilyayı ekleyip güzelce üzeri göz göz olana kadar kaynatıyoruz. Geniş bir borcama tatlıların taşmaması için bu bir fırın e, tepsisi de olabilir. E, bir buçuk su bardağı su ekleyip fırın kaplarına aldığımız tatlıları yerleştiriyoruz. Önceden sadece üzerini ısıttığımız iki yüz derece fırında beş dakika üzeri kızarana kadar pişiriyoruz. Biz e, katı sevdiğimiz için helvamız biraz katı oldu. Sizler biraz süt ekleyip daha cıvık yapabilirsiniz. E, evet arkadaşlar, harika bir tatlı. E, çok da güzel oldu. Fırına veriyoruz. Çok da güzel kızardı. Şimdiden yapanlara afiyet olsun.